İyi teşekkürler. Siz nasılsınız?
Efendim
Merhabalar, nasılsınız?
Neler yapıyorsunuz?
Merhaba, sağ olun siz.
Merhaba, keyifler nasıl?
Burak Bey nasılsınız?
Ne haber, nasılsın?
Keyifler nasıl?
Teşekkürler siz.
Biz deyiz.
Ee, abi sezon finali oldu, işler yok, tatilde konuştuk, belli oldu mu nereye gidiyoruz?
Daha yok.
Yok yok daha henüz belli değil ya.
Ee, daha karar vermedik yani bakacağız.
Aynen.
Peki kararsızlık Kaan'dan dolayı mı yoksa hani sizden mi dolayı yani Bodrum'un ben- Kararsızlık diyorum şey, Kaan'dan dolayı çok
Neyle ilgili anlamadım.
Karana göre belirleyeceğiz demiştiniz ama.
yukarı bir...
Yok, onunla onunla kolay olmuyor karar vermek.
<laughs> Aynen aynen.
O yüzden daha
Bir de burada da halledecek daha birkaç şey var. Ee, Burak'ın dizisi yeni bitti. O yüzden böyle apar topar gidemiyoruz. Ee, biraz işleri falan halledip öyle gideceğiz.
ya işler güçler birikmiş açıkçası. O yüzden şu an onlarla ilgileniyoruz. Ee, biraz daha buradayız yani.
Aynen.
Peki Burak Bey biz sizi hep televizyonda görüyoruz. Dijital platformda yer almayı düşünüyor musunuz? Çünkü fanları da sürekli bize bu soruyu sormamızı rica ediyor da. Hani sürekli dij- e, televizyon şeylerinde görüyoruz, projelerinde görüyoruz. Dijital platformda da görmek istiyoruz. Çünkü sizi yurt dışında tanınmanızın daha çok kitleye sahip olduğunuz için dijital platformda da sizi görmek istiyorlar. Siz bu konuya ne düşünüyorsunuz?
Benim şu an dizim devam ediyor. Yani o ancak bittikten sonra konuşmak lazım. Şu an onunla ilgili bir şey demem doğru değil çünkü ben şu an televizyonda
Peki sizi ne zaman göreceğiz efendim Fahriye Hanım?
İnşallah güzel şeyler var.
devam
Evet evet. Ee,
Siz de peki nasıl?
Var var sürprizi var sürprizi.
hazırlıklarını yapıyorum.
Çok güzel sürprizi var.
Evet.
Geçen sorduğumuzda da sürpriz dediniz ama hiç.
Peki son? Evet.
Sürprizler bitmiyordu o yüzden hadi.
Evet.
Evet, tamam.
Var birkaç tane var bu arada. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Evet, sağ olun.
Teşekkür ederim.